Hadi bakalım şimdi Adalet Kulesi'ne gidiyoruz.
Adaletin bulunduğu gün.
Ben ona hiç binmedim.
Adaletin bulunduğu gün.
Evet, ben ona hiç binmedim. İlk defa bineceğim.
Ben şey binmişti herhalde.
Zeynep de ilk defa binecek. Bakalım nasıl bir şey.
Tepesine kadar çıkacağız.
Heh, şimdi ışık daha iyi vurdu.
Oh. Aa, köfte lan.
Fotoğrafımız bir de poşet olsaydı daha iyiydi. Ne oldu? Neye şaşırdın? <laughs> Ne oldu? Ne oldu anlamadım. Sırayı mı diyorsun? Çok sıra var diyormuş. Ben de bir şey oldu sandım. Ay. Nasıl bir şey olduğunu görsek annem binecek mi binmeyecek mi ona göre karar verecek. Bunda 1.30 olman yeterliymiş Zeynep. Adalet Kulesi çok korkunç değil demek ki.
Korkunç.
Ama öbürlerinin hepsi 1.40, bu 1.30 ya, o yüzden dedim.
Acayip.
Oho Zeynep.
Biraz sonra şu salıncağa binelim.
Hangi salıncağa? Ha şuna, evet. Buna ben de binmek istiyorum. Yukarı kalkıyor ya.
Keşke nefes kesen açık olsaydı be.
Ha, artık ona da bir dahakine.
Boyum da yetiyor. Tam bir kız.
Ona da Zeynep bağlamalı kamera aldığımızda bineriz.
Aslında bir dahaki yaz gitmek istiyorum ben. Bir dahaki yaz bir daha geldim.
Elindeki ne? Bir saattir elinde tutuyor da bunu. Anlayamadım. Ne o elindeki?
Resim çizdik yani, ipini çıkarttık yapışsın diyor.
He, <laughs> ben de diyorum ne?
Bak uçuyor o kadar bak.
Bayağı uçuyor.
Biz buna binmiştik.
Ne zaman?
Bu Vialand'a önceden geldiğimizde.
Ben hatırlamıyorum.
Önceki yaz.
Arkadaşlar Adalet Kulesi'ne gittik, bindik. Şimdi Zeynep anlatsın.
Aa!
Nasıl oldu Zeynep?
Yani şuraya kadar çıktık. Buyurun gösterin.
Arkadaşlar bayağı bir yükseğe çıktık.
Arkadaşlar şu çatıya değdik. Tıpıs diye bir ses çıktı. Sonra tıs diye bir ses çıktı. Birden bir indik.
Ama bayağı bir indik yani.
Ya arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Ben şöyle tutuyorum ya. Üstümde bu kadar boşluk var. Ben oradan fırlayacaktım ayaklarımla sıkı tutunmazsam. Ciddiyim. O kadar hızlı ya. Bir daha binmek istiyorum.
Değil mi? Sadece bir kere yapıyor. Daha fazla yapsaydı daha iyi olurdu. Bu nasıl bir şeymiş bakalım gel.
Nerede? Şuradan şuradan.
Şuradanmış. Hadi bakalım. İşte bu Zeynep.
140.
Zeynep bu sene tamamdır artık. Bu seneden sonra binebilirsin her şeye.
Düdüt düdüt.
Bunu al yine sen.
Bununla deneyeceğiz bakalım, kabul ederlerse burada bununla çekeceğiz.
Bunu biliyorum, bir yerde görmüştüm. Bir YouTuber bulmuştu onu.
Burada kabul ederler mi artık bilmiyorum.
Güzel ilerler.
Ederler değil mi?
Evet görüyorum.
Ama sesleri almıyor herhalde, haberin olsun.
Oo, tamam o zaman.
Haydi bismillah. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Zeynep gel. Ne?
No mobile.
Yok mu?
Türk müydünüz?
Yok mu?
Yok.
O kadar mı yabancıya benziyorum?
<laughs> Ya artık şey daha çok yabancılar olunca Türklere de artık yabancı <laughs> konuşuyoruz.
Ha bununla bir şey olmaz ya. Zeynep görünüyor musun? Hiçbir şekilde seni görmüyorum.
Değerli misafirlerimiz, Jet ünitemize hoş geldiniz. Lütfen tur esnasında telefonla çekim yapmayalım ve üniteden sarkmayalım. İyi eğlenceler.
Zeynep çok güzel. Ya. <laughs> Ya. Zeynep. Bitti.
Turumuz bitmiştir. İyi eğlenceler.
Allah Zeynep. Bak.
Çok güzeldi. Ben ilk önce şey yapıyordum. Direksiyonla buranın dibine kadar geliyordum. Sonra birden çeviriyordum. Hıp hızlı gidiyordu.
Çok güzeldi.
Abla şu ekrandaki şeyi kapat.
Hadi bakalım.
Çok güzel.
Şimdi nereye vurması gerekiyor? Kırmızı hedefleri vurman lazımmış Zeynep bak.
Vuramadım.
Bir tane vurmuşsun. Yardım edeyim mi sana Zeynep?
Olur.
Belki ben yaparım, gel. Deneyeyim gel. Tut bunu anne sen. Şimdi nasıl yapacağız?
Sen de dene. Sadece şu nişan alıp kırmızı.
Nasıl alacağız?
Aslında burada şimdi kaç puan yapmamız lazımdı?
Ver ya ver.
Ben hiçbir şey anlamadım bu oyundan.
Olsun, sonuçta bir hediye. Ben de bunu sevdim.
Evet, neymiş?
Bu ne? Baloncuk.
Aa, baloncuk burada yaparız.
Asın.
Zeynep'ten çok ben heyecanlandım. <laughs> Hadi bakalım dur. Ay gözüme geldi <laughs> baloncuk. Üfle üfle. Bakın Zeynep'in baloncukları, bir sürü baloncuk çıkarttı az önce. Aferin aferin, hızlı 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 hızlı.
Yeter yeter, su çok köpük oldu.
Gözümün içine kaçtı.
Aldı.
Arkadaşlar şimdi
Arkadaşlar şimdi şuna bineceğiz.
bir lavaboya gidelim, ondan sonra da ona gideceğiz değil mi Zeynep? Tamam. Tamam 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 tamam.
Tamam anne.
<laughs> Şimdi gel salıncağın sırasına bineceğiz.
Ondan sonra buna bineceğiz. Ben koştum.
Hadi bakalım salıncağın sırasına girelim. Geliyoruz anne. Hadi bakalım girelim sıraya. Buradan mı giriyoruz? Zeynep. Geldim.
İçim dışıma çıktı ya. Onunla bununla karşılaştıracak bir şey değil.
<laughs> Tamam.
Tamamen durmasını bekleyelim. Bekleyin.
Şuralardan. Yok yok, şu yanlardan. Yandan hemen. Anne şu iki öyle tutun mu?
Çok güzeldi. Az önce zaten izlediniz. Bayağı eğlendik yani. Değil mi?
Evet.
Çok iyiydi. Arkadaşlar bakın burada da az önce fotoğraflar çekildik. Çok tatlı bir yer. Gerçekten çok tatlılar. Şirin şirin hepsi böyle. Böyle birden kendinizi çizgi filmin içinde gibi hissediyorsunuz. Burada bayağı fotoğraflar çekildik. Instagram'dan bakabilirsiniz. Bizim Instagram hesabımızı zaten biliyorsunuz. Fenomen Tv alt tireden. Şimdi geçiyoruz bakalım. Şarjımız da bitiyor. Biraz şarja takalım telefonu.
Gel gel gel. Bak burada ne yazıyor?
Ne yazıyor?
Cesur.
Cesur sürücüler. Ne varmış burada? Aa, küçük go-kart. Zeynep, beni alırlar mı acaba? <laughs> Seni alırlar ama. Aa, bak almıyorlarmış.
Ben küçüğüm.
Zeynep.
Ben çok küçüğüm.
İlk defa Zeynep bugün büyük olduğunu, uzun olduğunu üzüldü. Hep bir kırkım diye binebileceğim şeylere mutlu olmuştu, binebileceği şeylere.
Ama
Bu sefer çok uzun olduğun için binemeyeceksin <laughs> Zeynep. Burası çok küçükler için çünkü.
şunu yapalım mı? Bak bak.
Anne gel bakalım buraya. Kahraman itfaiyeciler diyor. Bayağı küçükler içinmiş burası.
Nasıl korkulacak bir şey değil ki. Her yangınları söndürüyor.
Yok yok. Gel çıkalım hadi. Masal ağacı. Zeynep zıplama şeyi varmış.
Evet,
Gir bakayım sen de zıpla o zaman. Hadi biz biraz telefonu şarja takalım buradayken. Sen de geç bakalım dur. Efendim? Ne var orada?
labirent.
Gel bakalım o zaman hadi hep beraber. Labirente bakalım. Sonunda aydınlandı. Ya. Ay geçeyim. Bakın burası da böyle bir yer. Annem de benden ayrılmasın. <laughs> Tüm sorumluluğu ailelere ait. Tamam bakalım. Zeynep labirente girdik. Bakalım labirentte yolu bulabilecek miyiz arkadaşlar? Çıkmaz sokak. Zeynep beni bekle. Sonra beraber kaybolmayalım.
Herkes o taraftan geliyor.
Nasıl? Yeni gelenler, yeni gelenler. Zeynep niye bozdun labirenti? İyice karıştırdın. Arkadaşlar bir de burada da bizi tanıyan arkadaşlarımız çok oldu. Bizim yanımıza geldiler. Bizimle konuştular. Hep beraber konuştuk. Çok mutlu oluyoruz yanımıza gelince. Sakın bizi görünce yanımıza gelmekten çekinmeyin. Biz de çok mutlu oluyoruz. Ya harbiden labirent ya.
Çıkış.
Gel Zeynep buraya gel.
Buradan geçtik ama.
Geçtik mi?
Hı.
Çıkış nerede?
En
Gel gel, orada da değil. Gene girişe geldik.
Ya öbür tarafta yol yok ki ya.
Evet, öbür tarafta yol yok.
Abla öbür tarafta yol yok ki.
Ya <laughs> biz de başka bir şey sandık ya.
Aslında çıkışı bulmalıydınız.
Ama yok yok, çıkış yok. Evet.
Labirent diye boşuna demiyorum.
Ya ama <laughs> ya çok aradık. Cidden yok.
Şaka şaka.
Tamam değil mi? Yok, çok aradık. Yok yani. Özgürlük heykelimiz. Aa bak boyun yetiyor. <laughs>
Bu da senin.
Özgürlük heykelimizin küçüğü. Ama çok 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 küçüğü değil mi?
Baya baya büyük.
Gel Zeynep şuradan bakalım.
Tüm İstanbul. Arkadaşlar bir şey söyleyebilir miyim?
Evet. Aa çok güzel görünüyor ama. Efendim Zeynep.
Abla şey yapacağız. Biz videoları çekmeyi bitirdikten sonra tekrardan böyle Adalet Kulesi'ne gideceğiz ve maymuna gideceğiz.
Evet arkadaşlar, seyir tepesine geldik şimdi. Buradan her şey görünüyor. Gel bakalım biraz daha ilerleyelim. Bu ne yazık ki kapalıydı.
Viking.
En çok istediklerimiz kapalıydı ama inşallah bir dahakine.
Ve nefes kesen.
Evet, nefes kesen de burada ve o da kapalıydı.
Johnny, Johnny, yes baba. Eating sugar no baba. Helik no no baba. Open your mouth. Ha ha ha.
Arkadaşlar bir de gece binelim dedik. Son dakika, şu an 10 dakika falan kalmış olması lazım.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Acayip eğleniyoruz şu anda.
300
Sonuna kadar hepsine bindik.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. 360'a bir daha bindik. Bu sefer çok korkmadım.
Biliyorum anne, hepsinde gözümü açtım, hiç korkmadım.
Ben bile açtım.
Alıştıktan sonra hiç korkunç gelmiyor.
Anne ben bile açtım ama.
Gerçekten. Gel slime yapalım.
Anne ben bile açtım ama hepsini.
Slime slime. Arkadaşlar burada slime yapacaktık. Unuttuk. Son dakikaya kadar hepsine binmeye çalıştık. Çok eğlendik ya. Slime yapamadık. Son dakika oldu.
Allah.
Şu anda bunun içinde yapsaydık ama görünmüyor şimdi gece olduğu için. Artık bir dahakine ne yapalım?
Çarpacağız anne.
Evet. Ayağa kalkmayın diyor.
Hoşçakalın.
Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Diğer videolarımızda ayağıma su girdi. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. <laughs>